Bazen tek bir kötü maç aslında sadece bir maç değildir, değil mi? Belki de bütün bir sezonun, hatta bütün bir kulübün röntgenini çeker. Peki ya sahadaki o basit görünen her yanlış pas, her kaçan pozisyon kulübün çok daha derinlerindeki bir soruna işaret ediyorsa? İşte bugün tam olarak buna bakacağız. Analist Serdar Kelleci'nin gözünden Galatasaray'ın oyununu adeta kilitleyen o görünmez zincirler neymiş ve daha da önemlisi bu zincirler nasıl kırılırmış onu anlamaya çalışacağız. Ve bakın, sorunlar daha maç başlamadan kendini göstermeye başlıyor. Analist Serdar Kelleci'nin bu sitemi aslında basit bir organizasyon hatasından çok daha fazlası. Bütün kulübü sarmış gibi görünen bir yıpranmışlığın dışavurumu aslında. Unutmayın, soyunma odasının dışındaki bu türden negatif bir hava eninde sonunda o 90 dakikanın içine sızar. Peki, asıl soru şu. Geciken bir basın toplantısıyla sahada rakibin kurduğu tuzağa düşmek arasında nasıl bir bağ olabilir ki? İşte şimdi tam da bu bağlantının izini süreceğiz. Taktik tahtasının en derinlerine ineceğiz beraber.
Biliyorsunuz her büyük çöküş küçük, minik çatlaklarla başlar. Kelleci'nin analizinde de ilk olarak dikkat çektiği yer tam olarak burası. Hani kimsenin pek de umursamadığı, canım olur böyle şeyler dediği ama aslında çok daha büyük bir hastalığın ilk belirtileri olan o küçük sinyaller.
Bakın, bunlar karmaşık futbol taktikleri falan değil. Bunlar en temel, en basit profesyonellik standartları. Geciken toplantılar, çalışmayan ısıtıcılar. Kelleci'ye göre bu küçük görünen detaylar temel operasyonel disiplinini kaybetmiş bir yapının resmen alarm zilleri. Ve bu disiplinsizlik kaçınılmaz olarak sahaya da yansıyor. Peki bu kötü gidişatın sorumlusu kim? Çoğu kişinin parmağıyla işaret ettiği bir yer var, o da yedek kulübesi. Ama ya bu asıl sorunu görmemizi engelleyen kolay bir bahane ise? Gelin şimdi Kelleci'nin neden asıl problemin çok daha farklı bir yerde yattığına bir bakalım. Evet, yedek kulübesinin zayıflığı herkesin dilinde, bu doğru. Ama Kelleci diyor ki, bir saniye, gözünüzü oradan çekin ve buraya bakın. Asıl kırmızı alarm, kenarda oturan oyuncularda değil, teknik heyetin elindeki o taktik tahtasında çalıyor.
Ve işte geldik meselenin en can alıcı noktasına. Öyle görünüyor ki rakipler Galatasaray'ın şifresini çözmüş. Galatasaray'a özel olarak tasarlanmış, adım adım işleyen zekice bir tuzak kuruyorlar. Gelin bu tuzağı nasıl işlediğine daha yakından bakalım. Her şey aynen böyle başlıyor. Rakip sahanın ortasına adeta beton bir duvar örüyor. 5 savunmacı, onların önünde de 2 tane kalkan gibi orta saha oyuncusu. Verdikleri mesaj o kadar net ki, oyunun kalbine yani merkeze girmeyi aklınızdan bile geçirmeyin.
İşte bu tuzağın en akıllıca kısmı. Rakip adeta diyor ki, merkezden gelme, ne olursun kenara oyna. Galatasaray'ı bilerek ve isteyerek tam da istedikleri yere, yani kanatlara doğru itiyorlar ve oyunu böylece kontrol altına alıyorlar.
Ve kanattaki o kilit oyuncu Sane topu ayağına aldığı an tık, tuzak kapanıyor. Bir anda kendini üç rakibin arasında bir örümcek ağının tam ortasında buluyor. Çaresiz, etkisiz ve sayısal olarak tamamen ezilmiş bir halde.
Kelleci'nin bu tespiti durumun ciddiyetini tek cümlede özetliyor aslında. Çünkü futbolda kontrolü rakibe kaptırdığınız an artık siz kendi oyununuzu değil, onların sizin için yazdığı senaryoyu oynamaya başlarsınız. Bu bir takımın kimliğini kaybetmesiyle eşdeğer bir şey.
İyi de bu kadar zekice kurulmuş bir kilit hiç mi kırılamaz? Tabii ki kırılır. Şimdi analizimizin en kritik bölümüne geliyoruz. Kelleci'nin bu kilidi kırmak için sunduğu taktiksel çözüm önerileri.
Çözümün ilk adımı aslında çok basit bir pozisyon değişikliği. Bakın, soldaki yanlışı görüyoruz. Yaratıcı orta saha oyuncusu top almak için kendi savunmasına kadar yaklaşıyor ve bütün hücum gücünü bitiriyor. Şimdi de sağdaki doğruya bakın. Aynı oyuncu rakip hatların arasına sızıyor. İşte burası savunmaların en çok korktuğu o cep denilen tehlikeli bölge.
Bu adımlar aslında çok net. Bir oyuncuyu merkeze çekiyorsun, rakibin savunma dengesini alt üst ediyorsun ve bu basit hamle senin en tehlikeli silahın olan Sané'yi bir anda özgür bırakıyor, rakibiyle baş başa bırakıyor.
Ve işte bu akıllıca taktiksel hamlenin sonucu bu. Az önce gördüğümüz o 3'e 1 çaresizliğinin yerini Sané'nin bütün yeteneklerini sergileyebileceği ideal birebir senaryosu alıyor. İşte oyunu kendi lehinize çevirmek tam olarak böyle bir şey.
Kelleci'nin ikinci çözümü ise taktiksel bir dehadan çok temel futbol mantığına dayanıyor. Eğer rakip bir tarafa bu kadar çok yığılıyorsa sahanın diğer tarafında devasa bir boşluk bırakıyor demektir. Çözüm ne mi? Bazen en basit olanıdır. Topu olabildiğince hızlı bir şekilde o boş alana atmak. Bu kadar basit.
Taktiksel çözümler belki maçı kurtarabilir. Peki ya asıl hastalık taktik tahtasında değil de kulübün kendi yapısındaysa, DNA'sındaysa? Şimdi Kelleci'nin analizinde bizi en derine, yani sistemsel sorunlara götürdüğü noktaya bakıyoruz.
Kelleci'nin anlattığı şu 5 dakikalık an belki de bütün sorunu özetliyor. Düşünsenize, kenarda bir oyuncu değişikliği yapılacak, hoca oyuncuyu çağırıyor ve tam 5 dakika boyunca bir şeyler anlatıyor. O 5 dakika içinde ne oluyor? Rakip golü atıyor. Yani bu sadece anlık bir hata değil. Bu maçın ritmini okuyamayan, aciliyet duygusunu tamamen kaybetmiş bir teknik ekibin portresi.
İşte o en başta bahsettiğimiz buzdağının suyun altındaki devasa kısmı. Sahadaki taktiksel hatalar aslında sadece birer sonuç. Kelleci'ye göre asıl sorunlar tam da burada. Değişime direnen bir teknik akıl, profesyonellikten uzaklaşan oyuncular ve en tepedeki yönetimle taraftar arasındaki o kopan bağlar.
Ve Kelleci'nin bu sorusuyla bitiriyoruz. Galatasaray için bugünler geçici bir fırtına mı yoksa yaklaşmakta olan çok daha büyük bir kasırganın ilk rüzgarları mı? Eğer bu taktiksel ve sistemsel sorunlar çözülmezse korkarım ki cevap pek de iç açıcı olmayabilir.